Selamun aleyküm sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepimizin evine sağlık, huzur, bereket nasip etsin inşallah diyeyim. Bugün videomu yeni telefonumla açıyorum bak. Görüyor musun ne güzel çekiyor. Ee, iftara şu anda bak kaç dakika var? yediye e, on var şu anda saat. yediye yirmi altı yirmi yedi geçe e, iftarımız var. Bizim yani kaç dakika? kırk dakika falan var. Babamı da dün demiştim ya size köye gitti diyor. O da Çaycuma'daymış, gelmek üzere. Ama bak ne güzel berrak çekiyor değil mi? Ay ben şimdiye kadar eziyet çekmişim öteki telefonla ama boşver sen yine bayağı kahrımı çekti. Neyse canlarım, valla dediğim gibi ben de yemeklerimi hazırladım. İftara bir kırk dakikamız var. Babam da gelmek üzere, o da oyunu kullanmış. Ee, bizim oylar da sayılmaya başladı. Eşim de oy saymaya başladı işte. Bakalım inşallah bir hayırlı haberlerini alırız. Şöyle gidelim. Bak telefon çalıyor bak. Bunu kamera olarak kullanıyor mu? Öbürkünü telefon olarak kullanıyor. Dur bakayım birisi arıyor dur. Hayırdır inşallah. Şimdi bacım yemeklerim de tamam. E zaten iftara az bir şey kaldı, tamam olsun. E, makarna yaptım, yağladım bunu. Buna bak şunun dibine şey yaptım, sarımsaklı yoğurt yaptım. Zaten az bir şey kaldıydı bu. Sarımsaklı yoğurt yaptım, yanına da salça yapacağım. Böyle salçalı sos yapacağım. Bildiğin yalancı mantı olacak yani. Ay makine kurutmaya geçti, aklımı aldı. İki gün önce, e, dün değil ondan önceki gün yaptığım yeşil mercimek de duruyor. Bunu da ısıtacağım. Tarhana çorbası yaptım. Baksana ah nanesine pul biber üstüne ne güzel yığılmış. Bu da tamam tarhana çorbam. Şu kadarcık <laughs> sarmam kalmış bak. Üzüm bağı bu. Ona bak görüyor musun? Bir önceki videoda görmüştüm bunları. Hala suda bekliyorlar. E çünkü aynı gün akşam videoyu çekiyorum. Kız bir de <laughs> Kemal Paşalara bak. Bunlar niye böyle çıktı anlamadım. Bak bu paket böyle çıktı. Bu ufak, bu büyük, bu orta, böyle her boydan var. Anlamadım. Neyse. Marulu da şöyle yıkadım. Bundan da salata yapacağım. Babam da gelmek üzere ya. Ee, kaç gibi gelir buraya? on, bilemedin on beş dakikaya düşer. Yani aradığından bu zamana hesap edersen on on beş dakikaya düşer. Neyse dediğim gibi bak yemeklerim hazır. Ee, seçimde bakalım daha sayıyorlar hala daha. Saat yediye beş var olmuş. Ee, bakalım inşallah hayır, hayırlı haberlerini alırız eşimin. Şimdi bir mesaj attım, cevap vermedi. E, haliyle vermez çünkü söylenmesi yasak sonuçların. Bakalım hadi inşallah hayırlı haberlerini alırız. Gel seninle bir anlaşma yapalım. Kendini bana sevdirirsen bak panda da geldi. Kendini bana sevdirirsen mama vereceğim. Sevdireceğim mi? Bak hiç beni umuruyor bak. Seveceğim mi? Sevdireceğim mi kendini? Bak pandama bak. O hemen gel beni sevdir bak böyle yatar bak. Bak. Bak görüyor musun bak ne kadar cana yakın. Hadi yuvarlan. Panda yuvarlan. Ama bu ama bu bunu hiç dokunmayacağım buna. Bunu bunu böyle doyuracağım. Bunu hiç dokunmayacaksın. Ama bak benim güzelime. Bak benim güzelim. Ey panda. Neyse gene acıdım vereyim.
Gel tamam vereceğim gel tamam. Şurada maman dur. Gönlün oldu mu hanımefendi? He ama ben yine seveceğim seni. Yine sevdireceksin kendini mecbur. Bak bak görüyor musun? Bak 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 görüyor musun? Bak bana nasıl bir bakış attı da gitti gördün mü bak. Ben yine seveceğim seni. Yok anam yok, hiç buna elini sürmeyeceğim buna. Bunu boynu karnını doyuracağım, başka bir şey yapmayacaksın hiç. Öyle yok. Öyle yok. Bak bak görüyor musun bak. Bak gerçi göremiyorsun ama. Başkanımız tekrardan bak şuradaki aydınlığı görürsün belki. Duyuyor musun sesleri? Başkanımız tekrar e, başkan. Hayırlısı olur inşallah. E, vallahi ne diyeyim, ben de babamı bekliyorum. Şimdi ineceğiz aşağıya ama görümcem annem ben. E, şey babamı bekliyorum. Gelecek, onun yemeğini vereceğim. Ondan sonra ineceğiz aşağı Allah'ın izniyle bakalım. Yani tekrardan Kamil Altun Kilimli'nin belediye başkanı. Vallahi bacılarım biraz e, karanlık çıkıyor ama biz gidiyoruz başkanımıza destek olmaya. Kutlamalarımıza gidiyoruz. Arabada denk geldi. Bak müzikten duyduğuna göre görümcem, kayınvalidem, çocukları da aldık gidiyoruz. Eşim zaten orada stand kurdu. Gidiyoruz vallahi. Hayırlısı olsun inşallah. Vallahi tolpana tolpana gidiyoruz. Ay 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 ay. Hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım. Burada ne var ben anlamadım ki.
Oynuyorlar. Bence aşağı platformun önüne gidelim.
Aha.
Beş yıldan beri bir köy havasından kurtulup gerçekten bir ilçe olma durumuna gelmesinde çok büyük katkıları olan başta Sayın Cumhurbaşkanıma, ardından bütün bakanlarıma, Mahmut abi gördüm seni Mahmut abi.
Ya bizim ne olacağımız mı belli?
Bacılarım bak. Şimdi kargoları verdim ee, ama onların <laughs> bayağı bir şey oldu, maceralı oldu. Anlatacağım eve gidince ama hani geçen gün mantar göstermiştim ya. Babam hani mantar toplamıştı. Bak oraya geldik. Bak görüyor musun? Şeyler otların aralarına bak saklanmışlar da. Tabi bunlardan Yıldız bacın ne yapacak? Evde de var ya. Onlarla bugün bulgur pilavı yapacağım. Senden bulgur pilavı yaparız. Bak babam da buldu. Görüyor musun? Bak. Ay. Birinci durakta indik. İyi ki de inmişiz. Bunlar aklıma gelmedi aslında benim. Şey alacaktık yukarıdan, pide alacaktık. Allah biliyor ağzım dilim damağım bugün gene kurudu. Biraz aşağılarda fazla şey yaptım. Oyalandım. Hani o işleri halledeyim diye. Kız çok şey oldu. Allah Allah bir görseydim var ya. Oradan oraya koştum, oradan oraya koştum ama sonuçta e, battaniyelerimiz gitti. Yani ben kargoya verdim. İnşallah Ruhsan anneme de ulaşır da sağ salim güzel günlerde kullanırlar. Bayağı bir uğraştık yani. Anlatacağım sana eve gidince, inan ki sen de sinirlenirsin ya, bu kadar da olur mu dersin. Baksana ay cicik cicik kız şunlara bak. Ay. Babam daha gidiyor bak öbür taraflarda var mı diye bakıyor. <laughs> İnan ki. Ay şunun güzelliğe bak. O benim yavrum gel gel. O benim yavrum gel. Geçen sene toplamıştık buradan böyle, hatırlıyor musun? Ay baksana ciciklerine. Hmm, kimse görmeden almam lazım bunları. Hiç büyüsün diye bekleseydin falan deme. Çocuklar bunları eziyorlar. Burada pek kimse bilmiyor bunları da. Eziveriyorlar üstlerinde gezerken.
Bak, küçükten büyüğe doğru gidiyoruz bak. Görüyor musun nereye doğru gitmiş bak. Bak burada var. Burada var. Hmm. Mis gibi bulgur pilav yapacağım. Bunlar şimdi bu bir de taze ne güzel kokar biliyor musun? Hmm. Karnım da acıktı ya şimdi hayal ediyorum. Bugün acıktım çünkü dün gece yemek yemeden yattık. O heyecanla, o şeyle. İnan ki yemek yemeden yattık oğlanla. Heh. Allah'ım şu güzelliğe bak ya Rabbim, sana şükürler olsun ya. Nefesim de çıkmaya bakma. <laughs> Sesim de çıkmıyor arada. Bak bayağı şu şeyin içine koyduk. Bak bayağı topladık gene. Neyse hadi toplayayım da ben bunları gidelim. Daha fazla konuşup da nefesimi kurutmayayım. Bak eve gidiyorduk. Tam bitirdiydik. Bak evlek bulduk bak. Bak görüyor musun? Baksana. Resmen yol olmuş. Bak ta nereye kadar. Ay gömü bulduk. İnan ki. Daha da gidiyor mu kız? E daha da kudurdun mu Yıldız? Baksana. Bak nereden nereye kadar. Ay hepsini toplayacağım şimdi dur. Bacılarım evdeyiz. Hatta evdeyiz derken çok oldu eve geleli de ben her yeri kaldırdım. Süpürdüm tekrar bak. Babamı göstermeden göstereyim sana. Bak. Bunları falan hep kaldırdım, süpürdüm. Ee, makinede oğlanın bir tane siviti vardı, kapşonlusu. Onu çıkarttım, astım. Ee, tekrar çamaşırları makineye attım. Bak onlar şimdi yıkanacak. Kes kız. Ben dalga geçiyor. <laughs> Ondan sonra e, bunları işte şey yapacağım şimdi. Ayıracağım. E, ne yapacağım biliyor musun? E, dedim ya zaten bulgur pilavı yapacağım. Şu sap kısımlarından keseceğiz bak şu kök kısımlarını. Bunları keseceğiz. Bildiğin öyle e, soğan, işte pul biber, az bir şey salça. Sonra bu. E, sonra üstüne bulguru, bildiğin bulgur pilavı. Ama şöyle diyeyim, ağzım, dilim, damağım yine kurudu, yapıştı. Bugün yine e, susuzluğumun zirvesindeyim yani anlamadım. Oy şunları da göstereyim. Sabah yine <laughs> bizim bu bahçenin dibinden yine bir kucak buldum. Bak şöyle tıknaş gibi oldu, gördün mü? Bunlar hala suda, yapacak bir şey yok. Bunlara elim değmedi ama bunlarla da bir kere şöyle o suyunu e, boşaltıp değiştireceğim. Tekrar su koyacağım buna, tazelendireceğim suyunu. Beklesin, akşam iftardan sonra yapacağım çünkü gerçekten ağzım dilim damağım yapıştı. Bu arada e, hatırlıyor musun? Geçen bir ara sana parfümü göstermiştim de bu artık üretilmiyor, o yüzden kara borsa gibi bir şey düştü demiştim. Bak bunlardan e, bak inan ki üç tanesini kaç aldım. Bak hep tırnağım şey hmm, mantar toplarken ne hale gelmiş. Bak toprağa da çıkmamış. Neyse şeyi e, gardırop uygulamasından aldım ben bunu. Kaç lira verdim biliyor musun? Bunların üçüne bin üç yüz T L para verdim.
Bak bu üçüne bin üç yüz T L para verdim. Ama normal fiyatlarına göre, yani tekli fiyatlarına göre yine uygundu. Yani sekiz yüz liraya var, altı yüz elli lira var bilmem ne. Bir tane zaten almıştım. Tek geldi diye onu kullanıyordum şimdi. Üç tane de böyle takviye yaptım. E, maaşımda diyor bir üç tane daha alalım diyor eniştem. O kızın elinde yine aldığım kızın elinde varmış bir daha bundan üç tane ama yine alalım dedi. Ben de dedim yani yeter dört tane olmadı, başka parfüme geçerim dedim. Vallahi bilmiyorum, bakalım duruma göre hareket edeceğim. Belki kafa meser alırım ama bunları da hani böyle uzun sürede tutmak istemiyorum. Ben bunu kim bilir kaç senede bitiririm yani. Dört tane düşünsene. Bir, iki, üç. Bir tane de öbür tarafta var dört. Yok yok boş ver. Bir tane, üç tane almaya gerek yok. Yeterli bunlar. Neyse canlarım, valla parfümlerim de geldi. Zılbıtlarım burada. Makarna, ama makarna nereden çıktı? Mantarlarım burada. Şimdi hemen mantarlarımı ayırayım. E, bulgur pilavını yapayım. Sana kargo macerasını anlatacağım. Ayırmaya başladım. Ay bunun ne, hangi, şuna bakınca herhalde oluyor ya. Herhalde ona bakınca oluyor. Neyse bir de şimdi yeni telefondan çekmeye başladım ya, hayırlı olsun inşallah bana. Ee, şeyin öncekinin mesela böyle saniyeleri şu altta çalışıyordu, ilerliyordu. Bunun üstte çalışıyor, o da kafam karışıyor. Neyse alışacağız inşallah. Bu arada telefonumdan memnunum. Ee, iyi dileklerde bulunan herkese de teşekkür ediyorum buradan. Allah razı olsun. Şimdi gelelim kargo macerasına. Şimdi biz buradan babamla indik. Kargo işte üç tane paketi vardı Ruhsar annenin. Hatta bir tane daha böyle örülmüş vardı benim hazır böyle bebek battaniyesi tarzında. Onu da dedi bana gönderir misin kızım dedi. Onu dedi de hani dizlerimi örterim dedi. Tamam. Bir tane de böyle torununun çeyizine bebek battaniyesi yaptırdı. Bir tane de işte o hani her zaman size gösteriyorum ya. Böyle uzun hani o tek kişilik battaniyesini yaptırdı. Yani yatağın üzerine örtecek onu herhalde. Ondan sonra neyse üç parçayla biz buradan aşağı indik. Kargonun içinde ismini vermeyeceğim. Zaten burada kimde bir tane kargo var da P T T'den hariç neyse. Ondan sonra neyse girdik içeriye. Kız dedim işte kargolarım var dedim. Ölçtü tarttı bir işte. Üçü de dedim aynı yere gidecek ama dedim. Ondan sonra dedi ki biraz dedi pahalıya gidecek ama dedi. Hani pahalı olacak biraz dedi. Ne kadar dedi. Hesaplayayım bir dedi. Kız bir hesapladıysa kargoyu bin dört yüz T L. Üç parça ürüne bin dört yüz T L. Dedi ki hatta kız bana ayrı ayrı dedi oldukları için dedi bu kadar dedi fazla tutuyor dedi. Beni orada ama uyardı ki hani daha az dedi de tutardı. Hani üçünü bir araya de koy ya da bir poşete koy abla de ya da de bir kartonun içine koy de, değil mi mesela? Neyse ben tabii bin dört yüz deyince şok oldum. Hemen Ruhsar annemi aradım. Dedim ki anne dedim bak böyle böyle kargo dedim parası çok pahalı tutuyor. bin dört yüz lira aldığının neredeyse yarı fiyatı yani. Ondan sonra neyse dedim ki Bir tane uygulama var. Normalde ben o uygulamaya yüklüyorum bu şeyleri, battaniyeleri. Daha doğrusu yüklemeye başladım da sonradan baktım hani sipariş falan az olunca pek üzerine düşmedim. Orada da böyle incelemiştim onu. Kargo fiyatları da uygun yani şimdi Allah için. Anlaşmalı kargoları var mesela. P T T kargo, e, yurt içi kargo, M N G kargo. Üç kargo ile anlaşması var. Onlarla mesela daha uyguna gönderiyorsun şeyleri, kargoları. Dedim ki annem dedim ben dedim bu şeyleri dedim. Tabii kıza söyledim tamam dedim yani e, şey yapmayacağım, göndermeyeceğim dedim. O esnada da Ruhsan anneyi aradım. Hemen kapıya çıktım. Ondan sonra Ruhsan anne dedim işte böyle böyle dedim. Bak benim dedim bir tane bildiğim uygulama var. Oraya dedim yükleyeyim ben bunları. Siz dedim oradan satın alın. Hem dedim kargo fiyatı da dedim çok dedim uyguna gelecek dedim. Bak kaç lira geldi sana söyleyivereceğim. Neyse Ruhsan anneyle konuştuktan sonra içeri girdim. İşte kargoları işte istedim kızdan. Dedim ki tamam dedim ben dedim hani göndermeyeceğim dedim. Ee, başka dedim bir uygulama üzerinden göndereceğim dedim. Bu sefer bana kız tuttu ne dedi biliyor musun? Şey diyor abla diyor Ramazan'a özel diyor kampanyalı fiyatımız var diyor. İstersen diyor onu gönderebilir misin? yedi yüz lira diyor. E şimdi bak yedi yüz lira da fazla para bak şimdi. yedi yüz lira da benim gözümde çok. Ama sen de çok cimrisin deme yani öyle şimdi bu devire göre öyle. Ondan sonra dedi ki şey hmm, dedim ki yani bin dört yüz lira dedim nerede? yedi yüz lira nerede dedim. Niye böyle? Madem öyle niye dedim başından söylemiyorsun dedim. Abla dedi o söylediğin fiyat da dedi. Ondan sonra kampanyalı fiyattı dedi. bin dört yüz lira. E kampanyası kaç para acaba bunu? Neyse ondan sonra ben tabii oradan çıktım. Ürünleri aldım çıktım. Şeye yükleyeceğim, uygulamaya yükleyeceğim şeyleri, işte battaniyeyi bir tane yani kendi normal battaniye resmini koydum, altına fiyatını koydum. O etiketten gönderdim yani o koddan. Sonuçta hallettik de yani. Şeyi ayarlayacağım, kargoyu ayarlayacağım. Kız desiyi bilmiyorum. Kaç desi tuttu hiç sormadım da kıza. Oradan çıktık ilerledik bayağı bir gittik yani. Ben kenarda merdivende oturuyorum. Hatta resmimi attım Ruhsan anne. Ruhsan anne dedim ne ileri gidebiliyorum ne geri gidebiliyorum dedim. Ondan sonra orada bekliyorum. Neyse ee, şeyi işlemleri halledene kadar bekledim yani orada dışarıda. <laughs> Ondan sonra dedim ki ben yine güçsüzlük yaptım. Kız nasıl ölçtü ya kargo şirketindeki. Gittim kıza dedim ki pardon dedim kaç desi gelmişti dedim bunlar dedim. Kız dedi ki yirmi üç desi geldi dedi. Tabii ben o uygulamadan onu yirmi üç desi olarak ayarladım. Kargo parasını. Ondan sonra işte kendi adresi falan yazıyordu işte. I B A N falan ben her şeyi ayarlamıştım. Ondan sonra Ruhsan annemin kızıyla görüştük dedi. Ben dedi hani pek dedi anlayamam dedi. Ondan sonra Ruhsan annemin kızıyla görüştük. Elif de herhalde tabii Elif bacıyla görüştük. Ondan sonra o da kızına yönlendirdi. Kızı da ana, ana sınıf herhalde öğretmeniymiş. Kreş öğretmenim dedi. Ana sınıf öğretmeni. İkisinden birisini dedi. Kafam kalmadı kusura bakma.
Ondan sonra neyse o kızı işte torun halletti yani Ruhsar'ın torunu halletti siparişi oradan girdiler satın aldılar. Ben de gittim şeye postaneye. Ama bu arada var ya hani böyle yavaş yavaş böyle nefesim kurumaya başladı. Boğazım kurumaya başladı. Ondan sonra neyse şimdi P T T'ye gittim. P T T'de anlaştık. Orada bir sıkıntı çıkmadı. Bu sefer dedi ki şey oradaki arkadaş. E, ama dedi bir tane dedi mesela şey oluşturmuşsunuz ya dedi. E, şifre oluşturmuşsunuz ya dedi kargonun gittiği şifre. Bu dedi üç tane dedi ayrı parça olduğu için bunları tek parça yapmamız gerekiyor dedi. Hayda. Neyse orada bir daha şey yaptım. Tamam dedim abi ben dedim ya bir dedim büyük poşet bulayım ya da dedim bir tane dedim karton bulayım onunla dedim şey yapayım. Ee, onunla dedim halledelim dedim. Benim işte eski çalıştığım market vardı Akba. Oradan gittim sağ olsun eski bir iş arkadaşım vardı ona söyledim. Dedim bir tane bana büyük koli lazım dedim. Sağ olsun o da hemen buldu getirdi. Büyük koliyi bir tane orada koli bandı aldım. Ondan sonra şey yaptık. İsmini söyle. Oradaki kızla paketledik şeyi, kargoyu. Üstüne adresini adresini o ayarladı. Sonunda kargoyu yollayabildim yani. Bugün bayağı bir uğraşmalı oldu. Bayağı bir şey yaptık ama sonuçta bak şimdi. Mesela Ruhsar annem bana demişti. E, kargo ücretini dedi hani ben de karşılayacağım dedi. Zaten normalde de hani öyle oluyor. Hani kargo ücretini karşı tarafa ödetiyorsun. Benim yine böyle Allah seni anlasın bak Ruhsar anneme fiyat söylerken bile böyle şey yaptım. Tuhaf oldum yani. Anladın mı? Sonra işte tamam o bana dedi mesela kızım dedi ben dedi ödeyeceğim kargo ücretini dedi ama şimdi bin dört yüz T L'yi de tutup da karşı tarafa ödetir misin? Ya da mesela geç hadi bin dört yüzü. Yani yedi yüz T L bak bunun yarı fiyatına düşüyor. Bak kampanya fiyatmış yarı fiyata düşüyor. Bana ilk başta bin dört yüz lira fiyat çıkarıp sonra hani göndermeyeceğim deyince yedi yüze indiriyor. O da kampanyalıymış. bin dört yüz lira da kampanyalıymış. Allah Allah neyse. Ondan sonra şimdi benim elimde böyle bir fırsat var sonuçta. Anladın mı? Hani mesela ben orada kargo ücretlerine falan bakmıştım zaten. Hani kaç kiloya ne kadar fiyat gidiyor diye. Biliyorum şimdi hani böyle bir uygulama varken tutup da hani Ruhsar anneme işte bin dört yüz lira ya da yedi yüz lira göndermek varken sen olsan hani, hani yüz altmış kaç lira tuttuk? yüz altmış iki lira kırk kuruşa gönderdik biliyor musun? Bak üç parça ürünü onların bana yedi yüz bin dört yüz liraya çıkardığı fiyatları yüz altmış iki T L kırk kuruş kargo ile gönderdim Ruhsar anneye. Yani var böyle bir hani şey sonuçta. Hani böyle bir uygun yer var ya da böyle bir uygun kampanya var işte. Hani uygulama var. Niye kadıncağız versin yedi yüz bin, bin dört yüz lira değil mi? Sen olsan yapar mısın? Vicdanın el verir mi? Ha biraz uğraştım ama bin kere helal olsun. Yani ama Ruhsar annem de sonuçta bak ta benim sadece buradan tanıyor. Anladın mı? Hani buradan tanıyor, sevdi. Sonuçta bak hemen tuttu bana büyük bir tane sipariş verdi işte. Hani eline emeğine şey geçsin yani para geçsin diye. Sonuçta işte gitti torununa mesela şey aldı. E, bebek battaniyesi aldı. Bir de onun üzerine örülmüş hazır vardı. Onu da dizinin üzerine dedi hani örterim dedi. Onu geç ben beni ne kadar çok sevdiğini biliyorum. Allah bin kere razı olsun. Hani kendisi öyle, kızı öyle, torunu öyle. Hani beni sevdiklerini biliyorum. Ben şimdi onlara bunu nasıl yapayım yani? Ben de onları çok sevdim Allah için.
Hani tutup da ha, tamam öderim dedi karşı diye yap, yani yapan insan olur mu bilmiyorum. Bence olmaz. Hani bu şekilde olmaz yani. Allah'ıma şükürler olsun, çok cüzi bir rakama, yani yedi yüzlerlerde, bin dört yüzlerlerde çok cüzi bir rakama Ruhsar annemin battaniyelerini, örtülerini göndermiş olduk yani. Allah'ıma şükürler olsun. Saat de kaç kız bu arada? Ay boğazım kurudu. Saat beşi yirmi beş geçiyor. Yani altı iki saatimiz kalmış. Ben şimdi bak bunları böyle böyle bu arada Ruhsar annem ellerinden öpüyorum. İnşallah güzel günlerde kullanırsın. E, torunun da inşallah güzel günlerde kullanacak bebek battaniyesini. İnşallah böyle hayırlı gibi geleceği olur da inşallah böyle hayırlı günlerde kullanır diyelim. E, bak şöyle ayırdım bu kadarını, bunları da sonra ayırırım. Babama da ayıralım dedi. Ben de yorgun değil şey yapmadım, ellemedim. Sen dedim yapma ben ayırırım dedim. Bak daha bu kadar daha var. Hmm, bunları da ayıracağım. Ondan sonra yıkayacağım. Belki buzluğa atabilirim. Şöyle bir sıcak suya sokup çıkartıp. Belki de böyle şey yaparım. Hmm, ismini söyle. Belki de kuruturum. Hani köyde bir ara kuruttuk ya, burada kurur mu bilmiyorum. Kurur, niye kurumasın be, kurur. Ha şurada dursun. Zılgıtlar da hala suda bekliyor. Beklesinler, yapacak bir şey yok. Kurudum. Ha, şimdi şunları suya basalım. Bunu, bu da bayağı böyle içine toprak salar, bakma. Böyle bayağı bir içine toprak alır bu da. Bak. Heh, şey yapacağım. Bunları yıkayayım ben güzel bir beş altı kere falan yıkamam lazım bunu. Şu an karşıma ne çıkarsa onu bir beş altı kere yıkıyorum. <laughs> Olsun, yapacak bir şey yok. Heh, böyle iki üç dakika böyle suda beklesin. Ben de söylemese bir şey aldım da marketten. Kıyma aldım. Onun da parasını bana verdirtmedi. Ondan sonra neyse şey yaptım. Kız benim önüme önüme dolanıyor ya. Ha, onunla şimdi köfte yapacağım. Bir patatesli yemek yapacağım onunla da. Bunların işte yanına e, mantarlı bulgur pilavı yapacağım. Dün akşamdan tarhanam vardı. Tarhana pilavı. Tarhana pilavı. Bacım idare et vallahi, susuzluktan böyle bir ağzım dilim kurudu kız. Neyse e, yanına da işte bir salata yapacağım. Tarhanam var zaten, tarhana çorbası. E, ondan sonra iftardan sonra da şey yaparım. İsmini söyle. Bu zılgıtı hallederim. Halim galusa. Artık nasıl bir doğuş eder gibi yemek yiyeceksem bu akşam <laughs> ona da bakacağız. Neyse canım, şunu halledeyim gelirim. O, on dakikadır konuşuyorum. Şimdi e, yağda şöyle soğanla biberimi çevirdim. Birazcık pembe, hatta altını biraz daha açalım. Dur. Heh, açtık. Biraz daha bunlar böyle burada kavrulsunlar. Üzerine pul biberini vereceğim. Pul biberiyle de şöyle bir döndürelim. Ha. Domates koyacağım şimdi üstüne. Domatesin de şöyle biraz ölsün.
Domates de öldükten sonra, yani hatta ölmesini beklemiyorum. Dur bir tane de salça koyacağım buna. Şöyle salçasını da koydum. İyice döndürelim. Ondan sonra da mantarını vereceğiz bunu. Sonra da bulgurunu vereceğiz. Bak gördün mü? Parktan topladık. Akşama aş yapıyoruz. <laughs> Doğanın nimetleri, doğanın ganimetleri. Bir tane takipçim de yine yazmış. Ee, şey diyor kız, ıspıtı yetmiş liraya alıyorlarmış ya kilosunu. Sen diyor ne güzel diyor bedava bulabiliyorsun. Ya elimden gelse hepinize gönderebilsem ama işte ne yapayım bacım ya. Valla eğer isteyen olursa böyle inan ki adresten yollayıveririm. Ama o da kargo parası tabii ayyuka çıkıyor, aynı paraya geliyor. Yakınlarda olsalardı valla poşet poşet götürüverirdim. Ne olacakmış? Bu da tamam. Şimdi bak mantarın güzelliğine bak. Bak mantarın güzelliğine bak. Hop. Bunu da boca ettik. Bu şimdi ölü verecek. Paşam da telefonu bekliyor. Bu yeni telefonu. Bununla oyun oynayacak da. Onu bekliyor teyzesi. O yüzden pat pat ediyor arkamda, duyuyor musun? Heh, bunu şöyle döndüreceğim. Kapağını kapatayım. Tuzunu vereyim üzerine. Bayağı bir yıkadım ama güzel yıkadım yani. Ondan sonra bu biraz ölsün. Üzerine bulgurunu vereceğiz.
Anne.
Efendim yavrum.
Çok kaliteli çıktı ha.
Evet anne. Bak oğlum bile beğendi. Gördün mü teyzesi? Sonra bunun üzerine tamam anne.
Ben de
Üzerine teyzesi tuz koyacağım. Ee, bulgurunu vereceğim. Ondan sonra kendi kendine pişecek inşallah. Ama bunlar biraz ölsünler. Kapatalım kapağını da. Heh. Nerede kapağımız? Aa, tuz koyalım. Dur tuzu alayım. Tuzunu da verdim. Şöyle biraz da onu da döndüreyim. Heh. Kapağını kapatıvereceğim. Ben de bulgurunu yıkayayım. Daha bulgurunu yıkamadım. Kepçe düşme. Heh. Kapatalım kapağını. Tamam, bu böyle kendi kendine ağır ağır şöyle birazcık ölsün. Tamam, bunun da şeysi oldu gibi bir şey. Daha fazla ölmesini beklemeye gerek yok. Bulgurunu vereyim. Şöyle. Şöyle dökelim iyice. Dur dökeyim de geleyim. Tamam, bulgurunu koydum, karıştırdım. Şu suyunu da vereyim. Çok su vermeyeceğim. Zaten şeyde de mantarda da su oluyor ya, su çekiyor bu. Bakayım şöyle. Dur az daha koyalım. Tuzunu zaten vermiştim. Bakalım. Tamam, bu su buna yeter. Bu şimdi ağır ağır pişecek. En son aynı sana ben kapak resmini koyarım. Çünkü paşam da telefon istiyor teyzesi. O da birazcık oynasın. Ben şimdi sana şöyle yüz yüze bir veda edeyim. Şu kapatalım bunun ağzını da. Altını da kapatalım. Hadi vedaya. Teyzesi şimdi dedim ya sana. Benim paşam telefon yeni diye onda da birazcık oynamak istiyor. Bir tane oyun yüklemiş hatta, onu oynayacak. Ben şimdi sana veda edeyim. Telefonu paşama vereyim. Tamam, o da keyfini <laughs> alsın iyice. Değil mi anneciğim?
paralı oyun var ya.
He.
Onun rengi farklı sadece öyle.
Şu, aa, ona mı benziyor? Ha, tamam, oyunu oyna.
Sadece şeyin rengi farklı.
Tamam, oyun oyna. Ben de şey çamaşırları takayım. Yemekleri hazırlayayım. Kız güneşe mi kaçtık? Yemekleri hazırlayayım. Sen on, ondan sonra da ne yapacağız? Dersimizi yapacağız. Tamam mı? Yemek yedikten sonra.
Tamam mı kuzum? Bacılarım kendinize dikkat edin. Hakkınızı helal edin. İnşallah yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere diyelim. Bizden bugünlük bu kadar. El salla. <laughs> Hadi bay bay. Görüşürüz. Allah'a emanet. Kapanmadı ya. <laughs> Dur. Şimdi kapanıyor.